Herkese merhaba. Gerçek sorunu bu tanımlayamıyorum. Dolayısıyla ortada gerçek bir sorun olduğundan da kuşkuluyum. Fakat yine de ortada gerçek bir sorun olmadığından da emin değilim. Amerikalı fizikçi Richard Feynman'ın bu sözleriyle konumuza başlayalım. Bugün sizlere zihin üzerine altı farklı konu başlığı altında bilgiler aktarmaya ve anlatmaya gayret edeceğim. İlk konu zihin üzerine, ikinci konu zihin ve dil, üçüncü konu felsefe ve zihin, dördüncü konu zihin ve sağlık, beşinci konu ölüme yakın deneyimlerde zihin, altıncı konu materyalizm ve zihin olarak da tarafımızdan zihnin ne olduğudur. Herkesin de tahmin ettiği gibi zor bir konuyu ele almak ve ele alınan bu konunun her yerde var olan bir eylem olması dolayısıyla zihni öyle tek bir kalıba sokarak anlatmak gibi bir yol izlemeyeceğiz. Zihin üzerinde durduğum ve anlamaya çalıştığım bir konu olduğu için üç yüz bin yıl öncesine giderek Homo sapienslerden günümüze kadar olan zihin sürecini anlamayı ve anlatmayı çok isterdim. Fakat yüz binlerce yıllık bir zihnin gelişimini çok iyi analiz etmek gerekmektedir. Şöyle düşünecek olursak, zihin bir evrim sürecine mi tabidir? Yani söylemek istediğim zihin biyolojik ve fiziksel olarak bilgi ve bilinç ile tamamlanıp ortaya çıkan görünmez bir enerji formu mudur? Yoksa zaten var olan büyük sınırsız bir alanın içerisinin bahsettiğimiz bütün yaşam bilgilerinin formlarının ile doldurulması mıdır? Fiziksel ve biyolojik bir sıkıntı olmadığında sınırsız bir hacme sahip olan zihni anlatmaya çalışmak, onun her alanda kendisine göre farklı şekillere girmesi, zihni tanımlamamızı zorlaştırmaktadır. Zihin, insanın düşünme, anlama, öğrenme ve hatırlama gibi bilişsel süreçlerini yöneten karmaşık bir yapı olduğunu, ayrıca zihnin beyindeki sinir hücrelerinin etkileşimiyle gelişen ve insan davranışlarının temelini oluşturan bir alan olduğunu da unutmayalım. Bu alanı anlatmaya çalışmak hiç bitmeyecek olan bir yolculuğa çıkmak gibi olacaktır. Çünkü öyle gözüküyor ki zihin geçmiş ve gelecek arasında sürekli aktif durumda olan bir enerji boyutu gibi gözükmektedir. Bu enerji boyutunu bizlerin yarattığı bir alan olma ihtimali oldukça yüksek gibi gözükmektedir. Nörobilim literatürünün büyük bölümü üzerinde çalışılan beyin işleviyle ilgili problemin tek olduğunu varsayımlarıyla çözümünü arayan örneklerle doludur. Ama bu yaklaşım yanıltıcı olabilir. Diyelim ki bir uzaylı dünyaya inip ağaca tırmanabilen bir hayvan keşfetse, örneğin bir maymun olabilir bu. Maymunun bu beceriye sahip tek bir hayvan olduğu sonucuna varabilir.
Ama bu aceleci bir tutumdur. O uzaylı bakınmaya devam ederse karıncaların da, sincapların da ve hatta jaguarların da ağaca tırmandığını çok geçmeden görecektir. Aynı şey biyolojinin akıllıca işleyen mekanizmaları için de geçerlidir. Bakmaya devam ettikçe daha fazlasını buluruz. Biyoloji hiçbir zaman bir probleme çözüldü damgasını vurup listeden silmez. Sürekli yeni çözümler icat eder. Bu yaklaşımın nihai ürünü birbiriyle büyük ölçüde örtüşen bir çözümler sistemidir. Biyoloji gibi zihin de problemin çözülmesiyle kendisini tamamıyla çözemez. Zihin aynı zamanda biyolojinin de içine girmiştir. Zihin düşüncelerimizi şekillendirir, duygularımızı yönlendirir ve kararlarımızı etkiler. Aynı zamanda zihin aracılığıyla dünyayı algılarız ve çevremizde etkileşimlerde bulunuruz. Zihin bilgiyi işler, anlamlandırır ve yeni bilgilerle birleştirerek öğrenmemizi sağlar. Hatta evrenin bir tür kozmik bilinç ya da akıl tarafından yönetildiğini veya bir tür evrensel zihnin de var olduğu söylenmektedir. Bilimsel açıdan evrenin zihninin varlığına dair somut bir kanıt henüz bulunamamıştır. Beyin fırtınaları yaparak onlarca sorular da sorulabilir. Dört mevsim döngüsü gibi doğa döngüsünün zihni ve hatıraları da olabilir mi mesela? Dünyanın kendi etrafında dönmesinin evrensel bir kozmik, evrensel kozmik bilinç ile bir bağlantısı olabilir mi? Ya da dünya hala kendi ilkel çağında mı dönmektedir? Çok farklı soruları sorabiliriz fakat bunları cevaplamak öyle çok da kolay olmayacaktır. Evrende zerre olan bizlerin devasa olan evrenin tamamını <sighs> evrende zerre olan <laughs> evrende zerre olan bizlerin devasa olan evrenin tamamını anlaması için vücudumuzun içerisinde olan bütün hücrelerin vücudumuzun her köşesinde aynı görevi üstlenemediğini bilmek gibi bizler de bütünün yani evrenin her köşesinde aynı görevi üstlenemeyeceğimizi bilmemiz gerekmektedir. Nasıl ulaşabileceğimizi sorgulamamız bizlerin gelişmesine katkı sağlayabilir. Belki de zihin bütünün içerisinde değil, bütünün yalnızca bir parçası olarak kalmıştır. Konumuza devam edecek olursak, zihnimiz bilinç akışının kendisidir. Düşünmek belleği, zihinse bilincin akışını temsil eder. Herkesin sosyal, toplumsal, inançsal ve kültürel bilince sahip olduğunu düşündüğümüzde, bu bilinç kime ait ve kim yönetiyor sorusunu da beraberinde getirebilir. Bize ait olan bilinci, bilincin akışını yönetebiliyor muyuz? Bu sorunun cevabı öyle zannediyorum ki kişiden kişiye, her mahalleden mahalleye, şehirden şehire ve ülkelerden ülkelere göre farklılıklar gözetebilmektedir. Bu sebep ile zihnimizi yönetebilir miyiz sorusu neye göre sorusunu doğurmaktadır. Toplumsal açıdan baktığımızda zihin biyolojik bir etken sonucu mudur? Yoksa çözümlenmesi ve tanımlanması henüz tam olarak bilinmeyen ve binlerce yıldır tam olarak anlaşılmayı bekleyen insani bir dürtünün sonucu mudur?
Bu elbette zihni inceleyerek ulaşabileceğimiz bir sonuçtur. Zihin ile beyin arasındaki ilişki nörobilim ve felsefe alanlarında uzun süredir incelenen bir konudur. İnsan düşüncesinin ve bilincinin nasıl oluştuğuyla ilgilenmektedir. Zihin ile beyin arasındaki ilişki karmaşık ve çok yönlü bir konudur. Bilinçli ve bilinçsiz zihin olarak iki farklı davranış biçimine sahip olduğumuzu ve her ikisinin de yaşam içerisinde büyük rollerin olduğunu da biliyoruz. Bilinçli zihin tanımını yapacak olursak, bir kişinin farkında olduğu ve bilincinde deneyimlediği bir zihinsel süreçleri temsil eder. Bu süreçler kişinin bilinç düzeyinde gerçekleşir ve kişi bu süreçlerin farkında olduğunu hisseder. David Eagleman'ın Beynin Gizli Hayatı adlı kitabının arka kapağından bir alıntı yaparak devam etmek istiyorum. Siz daha tehlikeyi algılamadan ayağınızı fren pedalına üstüne götüren kim? Dinlemediğinizi sandığınız bir konuşma arasında adınız geçtiğinde duymanızın sebebi nedir? Neden sır saklamakta böylesine başarısız, nedenini bilmeden birini çekici bulmakta bu kadar başarılıyız? Eğer bilinçli zihin, yani sabah uyandığımızda sizinle birlikte uyanan ben, buzdağının yalnızca görünen kısmıysa, zihnimizin geri kalanı tüm bir ömür neyle iştigal etmekte? Örneğin düşünme, mantıklı çıkarımlar yapma, karar verme, duygusal deneyimler ve algı bilinçli zihnin süreçlerine örnek olarak verilebilir. Bilinçli zihin, bilinçli dikkatin bir parçasıdır. Bilinçli dikkat, kişinin bilinçli bir şekilde seçtiği bir şeye odaklanmasını sağlar. Örneğin bir kitap okurken veya bir problemi çözerken bilinçli dikkat kullanılır. Bilinç dışı zihin ise bir kişinin farkında olmadığı veya bilinç düzeyinde deneyimlemediği zihinsel süreçleri temsil eder. Bu süreçler kişinin bilincinin ötesinde gerçekleşir ve kişi bu süreçleri doğrudan fark edemez. Bu konu için de küçük bir hikaye ekleyerek devam etmek istiyorum. Yaşayıp gidiyordu kırk ayak. Oldukça mutlu. Ta ki bir kurbağa gelip de eğlencesine sorana dek ona şu soruyu. Hangi ayağın hangisini izliyor? Yalvarırım söyle. Aklı öyle karıştı ki kırk ayağın kala kaldı hendekte. Pek bir dalgın. Bilemedi nasıl konuşacağını, kıpırdayamadı şaşkın. Örneğin kalp atışı, solunum, refleksler ve bazı düşünce süreçleri bilinçsiz zihin süreçlerine örnek olarak verilebilir. Bilinçsiz zihin birçok otomatik ve refleks davranışın temelini oluşturan bir durumdur. Örneğin bir kişi yemek yerken çiğneme ve yutma işlemleri bilinçsiz olarak gerçekleşir. Bilinçsiz zihin bir kişinin geçmiş deneyimlerinden kaynaklanan ve otomatik olarak hareket etmesine olanak tanıyan birçok bilgi ve beceriyi de içerir. Örneğin bir bisiklete binerken denge sağlamaya veya araba kullanırken vites değiştirmeye bilinçsiz zihin süreçlerine örnektir. Buradan gördüğümüz bilinçli ve bilinçsiz olarak zihni her daim kullandığımızdır. Aslında bizde olan zihin tektir ve çalışma prensibi çok karmaşık gibi gözükmektedir.
Ayrıca zihin ve dil arasında olan o büyüleyici ve etkileyici birlikte de ele almakta zihni anlamamıza yardımcı olacaktır. Dil, zihinsel işlemi yansıtır ve düşünceyi ifade etmenin temel aracıdır. İnsanlar zihinlerinde oluşturdukları karmaşık düşünce ve kavramları kelimeler ve cümleler aracılığıyla ifade ederler. Dil, düşünceyi somut ve iletilebilir bir biçimde düzenler ve aktarır. Dilin düşünceyi şekillendirdiğini, düşünceyi etkilediğini de unutmamakta fayda var. Yaşam içerisinde bir takım belirli cümle veya kelime kalıpları vardır ki bunlar zihnimizin yapısını değiştirebilme gücüne de sahiptirler. Bunlara birkaç örnek vermek gerekirse, of çok güldüm, kesin başımıza bir şey gelecek. Komşunun oğlunu çok kınadım, başıma geldi. Zaten bu aksilikler hep beni bulur. Bilişsel çarpıtma olarak bilinen hatalı olumsuz düşünce kalıpları, depresyon, evham ve öfke kontrolsüzlüğü gibi durumlara da yol açabilmektedir. İnsanlar kullandıkları dil ile bazı olayları farklı şekillerde anlatabilirler. Yani dilin yapısal özellikleri düşünsel süreçleri etkileyebilir. İletişim, insanların zihinsel içeriklerini paylaşmaları ve anlamaları için kritik bir araçtır. Dil sayesinde toplumlar bilgi ve kültürlerini aktarabilirler. Dünya genelinde farklı diller, farklı düşünsel ve kültürleri yansıtıp ifade eden biçimleri bir toplumun kültürel değerlerini ve düşünce tarzlarını da şekillendirebilir. Şimdi burada ağaç kesiyorlar. Motor sesi geliyor maalesef. <laughs> Devam edelim biz gene. Zihin dil arasındaki ilişki karmaşık ve birbirine yakından bağlantılıdır. Zihin, düşünme, algılama, duygusal tepkiler, bellek ve daha birçok bilişsel süreci içeren geniş bir kavramdır. Dil ise bu zihinsel süreçleri ifade etmek ve iletişim kurmak için kullanılan semboller, sesler ve yazılı işaretlerden oluşmaktadır. Yapılan arkeolojik çalışmalarda yüzlerce hatta binlerce yıl önce yaşayan insanların yazıtlarında çizdikleri sembollerde dilleri ile birlikte yaşam şekillerinin düşünsel ve zihinsel olarak insanlığın hangi aşamalarında var olduklarına dair birçok bilgiye ulaşılmaktadır. Elbette insanlar ihtiyaç duydukları oranda bilgi sahibi ve o bilgiyi dili ile iletmeye ve anlama yetisine sahip olmuşlardır. Aslında bu durum dil ve zihin ile birlikte bilincinde aynı orantıda da gelişmesine katkı sağlamaktadır. Özellikle felsefenin zihne olan ilgisi ise ayrı tartışılması gereken bir konudur. Felsefenin kendisini tanıması ve tamamlan, tamamlaması için zihne ihtiyacı var mıdır acaba? Bilemiyoruz. Ben yani beni ben yapan bütünü kavrayamıyorum. Peki neden? Bir sorunu mu var? Sorun ne demektir? Bir sorun ancak zihin bir şeyle meşgul olduğunda ortaya çıkar. Meşgul olmayan zihnin sorunu var mıdır? Eğer benim bir sorunum varsa bu ne demektir?
Diyelim ki zihnim sabahtan akşama kadar kıskançlıkla, hasetle, cinsel dürtülerle, adını ne koyarsanız koyun onunla meşguldür. Bu zihnin sorunu yaratan nesneyle veya başka bir şeyle meşgul olmasıdır. Diyelim ki ben kıskanç biriyim ya da içimde şu veya bu yönde şiddetli bir istek var. Kıskançlık kendini açığa vurur, çatışma yaratır ve sonra zihnim o çatışmayla ondan nasıl kurtulacağı, onu nasıl çözeceği, onunla ilgili ne yapacağıyla meşgul olur. Bu zihnin sorunu yaratan kıskançlıkla meşguliyetidir. Kıskançlığın kendisi de değil. Onu anlamak yerine yalnızca imgeleriyle, yani o sorun hakkında zihnimizde oluşan resimler ile meşgul olunmasıdır. Sonuç olarak hangi mevkide olursak olalım, meşgul olan bir zihin gerçeği bulmak için hiçbir zaman özgür değildir ve meşguliyetleri ile sorunları devam ettirir. Zihin, sorunla meşgul olmaktan kurtulduğunda gözlem yapabilme ve bütün olayların farkında olabilme özgürlüğüne kavuştuğunda sorunun kendisiyle göreceli olarak çok kolay bir biçimde anlaşılabilir. Pratikte zihin ile benliği birbirinden ayırmak mümkün değildir. Zihni işin içine katmadan işlevsel bir benlik hayal etmek oldukça zordur. Ve bu durum tam tersi için de geçerlidir. Her ikisi de benin hayati bileşenleridir. Bir Alzheimer hastası aklını yitirdiğinde benliğini de kaybetmiş sayılır, öyle değil mi? Sonuç olarak insan tamamen atomlar ve bir dizi kimyasal tepkimenin oluştuğu bir organizmadan ibaret olduğu bilinmektedir. Ancak diğer bütün canlı türlerinden ayrılan bir özelliği vardır. Düşündüğünü düşünebiliyor olması. Bu bağlamda belki de bilimin insanı basitleştirmeye çalışması aslında karmaşık olan zihnin paradoksu olabilir. on dört Mart iki bin on sekiz yılında kaybettiğimiz bilim adamı Stephen Hawking'in ölmeden birkaç gün önce tamamladığı son makaleden alıntı yaparak hala anlaşılmaya çalışılan ve araştırılan zihne güzel bir örnek vermek isterim. Paradoksların günümüzde de bilime ışık tuttuğunu kanıtlar nitelikte olan bu çalışma herkesi heyecanlandırmayı başarmıştır. Hawking son makalesinde kara deliğe düşen cisimlerin fiziksel bilgisine ne olur sorusuna yanıt aradığı ve bu bilgi paradoksu üzerinde de yoğunlaşmıştır. Zihin çözümleyi bekleyen büyük bir paradoks halinde birçok inanç, felsefe ve bilimin araştırmaya ve anlama konusu olmaya devam etmesi normaldir. Biyolojik ve nörolojik sorunlar olmadığı sürece insanoğlu için zihnin konuşulmadığı yer ve alan kalmamıştır diyebiliriz. Zihnimizi sağlık üzerinden de yorumlaya, yorumlamak hepimiz için önemli olduğundan bu konuya da değinmek yerinde olur. Zihnimizde sürekli olarak belirli düşüncelerin tekrar edip durması, takıntıların olması ve bu düşüncelerin kişiye rahatsızlık vermesi durumunda ortaya çıkan psikolojik duruma tıp dilinde obsesif kompulsif bozukluğu adı verilmiştir. Bu düşünceler genellikle kişinin korkuları, kaygıları veya istenmeyen düşünceleriyle de bağlantılıdır. İnsanlar bağımlılıkları kadar hasta, özgürlükleri kadar da sağlıklı olurlar.
Zihinle alakalı sağlık alanında o kadar çok konu ve tema bulunmaktadır ki burada hepsine girmeyeceğiz. Bazı soruların cevaplarını arayacağız. Zihin ve vücut bağlantısı hakkındaki sorular belki de son yüz elli yıldır psikologların kafasını oldukça meşgul etmiştir. Zihin ve vücut ayrı mı yoksa bir bütün mü? Ve nasıl etkileşimde bulunuyorlar? Zihin ve vücut arasındaki ilişki karşılıklıdır ve iki yönlü olarak işleyebilir. Bu düşünce pozitif tavrın vücut sağlığını iyileştirerek ömrü uzatabileceğini gösteren yakın geçmişte araştırmalar tarafından desteklendiği söylenmektedir. İnsanoğlunun binlerce yıldır anlamlandırmaya çalıştığı zihnin ne olduğu konusu hastalıkları anlama konusunda da ortaya çıkmıştır. Eğer negatif duygular ile kendimize, bedenimize zarar verebiliyorsak, tam tersi olumlu duygular ile de elbette bu zararları yok edebiliriz düşüncesi günümüzde hala araştırma konusudur. Bu konu zihne müdahale edilip belirli meditasyonlar, düşünme biçimleri, düşünce biçimini değiştirme, şifacıların bu konu üzerindeki bir takım teknikleri geliştirmeleri ve bunların işe yaradıkları konusundaki iddiaları gibi farklı bir ticari ve ilgi alanları da doğurmuştur. Sonuç olarak hastalıklarda zihnin önemi oldukça büyüktür. Çünkü zihinsel sağlık fiziksel sağlığımızı da etkiler ve hastalıklarla başa çıkma yeteneğimizi belirleyebilir. Pozitif zihinsel durum iyileşme sürecimizi destekleyebilir ve genel sağlık ve yaşam kalitemizi arttırabilir. Bu nedenle hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımıza dikkat etmek çok önemlidir. Ölüm ile zihin arasında kayıt altına alınmış çok farklı deneyimleri anlatarak konumuzu bitirmek istiyorum. Kalp durması sırasında klinik ölümde bilinçli zihinsel bir hareketlilik yaşanabilir. Ölüme yakın deneyim olarak adlandırılan bu şey de budur. Bazı ölüme yakın deneyimler kalbin durması sırasında meydana gelen doğru vücut dışı algılar, yani gerçeklikle örtüştüğü kanıtlanabilen algılar. Ayrıca kalp durması tarafından tetiklenen ölüme yakın deneyimler sırasında derin manevi tecrübeler bildirmektedirler. Kalp durmasından sonra beynin elektriksel aktivitesinin birkaç saniye içinde durması dikkat çekicidir. Kontrollü laboratuvar deneyleri yetenekli araştırma medyumlarının fiziksel olarak ölmüş insanların zihinleriyle iletişim kurabildiklerini iddia eden kişiler olarak geçiyor bunlar. Bazen ölen kişiler hakkında oldukça doğru bilgiler belgelemişlerdir. Bu ayrıca zihnin beyinden ayrı olarak var olabileceği sonucunu desteklemektedir. Ayrıca materyalist kuramlar zihnin nasıl oluştuğunu açıklayamamakta ve bu manifestoda ima edileni deney yoluyla elde edilen kanıtlarıyla açıklayamamaktadırlar. Bu başarısızlık birçok kuram, akımlar ve fikirler gibi materyalizmden sonra oluşan yeni bir akım olan postmateryalizm doğmuştur. Doğma gereksinimleri ise zihnin sadece zihinsel beyin aktiviteleriyle açıklanamayacağını ve bilincin, düşüncenin ve deneyimin maddi olmayan bir boyutu olduğunu savunmaktadır. Bu nedenle postmateryalistler bilincin ve zihnin doğasını anlamak için maddi olmayan veya metafiziksel açıklamaları araştırmayı hedeflerler. Postmateryalistler bilincin ve zihnin sadece nörolojik süreçlerle açıklanamayacağını düşünerek Bilinçli deneyimlerin ve insanın iç dünyasının anlaşılması için felsefi, psikolojik ve spiritüel yaklaşımları birleştirmeyi amaçlarlar. Bu yaklaşım bilincin ve zihnin sadece maddi dünyaya indirgenemeyeceğini ve insan deneyiminin daha derin ve anlamlı bir boyutta olduğunu vurgularlar. Post materyalistler bilincin ve zihnin doğasını anlamak için bilimsel araştırmaların yanı sıra felsefi ve spiritüel düşünceleri de dikkate almayı hedefliyorlar. Bu yaklaşım insanın içsel deneyimlerini, değerlerini ve anlamlarını anlamak için daha karmaşık bir bakış açısı sunmayı amaçlıyor. Sonuç olarak anlatmak istediğimiz zihni bir bilgisayar gibi düşünebiliriz. Bilgisayar gibi zihin de bilgileri işleyebilir, depolayabilir, analiz edebilir ve sonuçlar üretebilir. Ayrıca zihin de birçok farklı işlemciye sahip olabilir ve farklı görevleri aynı anda gerçekleştirebilir. Ancak zihnin bilgisayardan farklı olarak duygusal ve sosyal yönleriyle de donatılmıştır. Bilgileriniz ne kadar doğru ve gerçek olursa zihin de bu bilgiler üzerinden yapacağı yorumları doğru ve gerçekçi yapabilir. Fazla bilgi kirliliği olmayacağından birbirini tamamlayan bilgiler ile ortaya çıkan bilinçli bir zihin olacaktır. Fakat zihni meşgul eden konuların insanların arayışlarının parçalarını oluşturan onlarca hatta yüzlerce çeşit tasarımlardan veya felsefi düşüncelerden oluşmasının ortaya çıkardığı fikirlerden, akımlardan kaynaklandığından dolayı söylediğimiz gibi zihni oluşturan bilgiler, bilgilerin parçalarının eksik kalmasına ve zihni de daha da karmaşık bir hale getirmesine sebep olacaktır. Rus yazar ve sürgünde asker olan Tolstoy'dan kısa bir alıntı yaparak devam etmek istiyorum. Yaşamın bedende değil de ruhta olduğunu fark ettiğinizde artık ölüm yoktur. Sadece bedenden kurtuluş vardır. Ruhumuzda ölümün ötesinde bir şeyler görürüz. Zihninizde neyin bedensel olmadığını ayıklayın. O zaman içinizde neyin ölümsüz olduğunu anlayacaksınız ve gelecek içinde artık endişe etmeye gerek kalmayacak. Zihnin ne olduğu ve ne yaptığı sorularına farazi de olsa bir cevap bulabilmek için önce zihnin yerini tutan şeye, benliğe dair elle tutulur bir kavrayışa ihtiyacımız vardır. Zihin, karaciğer ya da dalak gibi gayri şahsi bir organ değildir. Bilakis o bizi bir nesne olmaktan çıkarıp birey yapan benliğin bir bileşenidir. Varoluşumuzun merkezi, düşünce ve kararımızın ana kontrol mekanizmasıdır. Benliğin temel işlevi düşünce ve eylemi yaratmaktadır. Zihinden bahsederken asıl kastettiğimiz de budur. Sevgi ve muhabbetle kalın. Teşekkür ederim.